Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz Çınar?
Bugün sizlerle birlikte geziyoruz.
Evet, bugün sizlerle beraber geziyoruz. Evet, ilerleyelim. Ne kadar güzel bir yer.
Orada siren kafa gördüm.
Nerede siren kafa gördün?
Orada.
Ağaçların arasında mı?
Hem de kart, hem de karton ket.
Karton kette mi var? Hemen duralım yerimizde. Gitme. Gitme, orada siren kafa varmış. Ben çok korktum Çınar.
Bence koşalım.
Koşalım mı? Hadi bu tarafa doğru koşalım. Orada siren kafa vardı. Bak hadi.
Hayır, burada.
Tamam hadi koşalım.
Buna biz.
Çabuk siren kafaya doğru koşuyorsun Çınar.
Hayır. Orası. Orada hangisi?
Siren kafa nerede?
Orada da.
Oraya mı gitti? Aa, ağacın arkasında siren kafa. Çabuk kaçalım biz. Çabuk.
Allah.
Allah! Siren kafa gelmeden. Hadi. Çınar bizi takip ediyor sanki. Nerede bu siren kafa?
Kaçıyor.
Kaç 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 kaç. Çınar bizi takip ediyor. Geliyor bak arkamızdan. Hadi gidelim.
Buradalar.
Orada da mı var?
Evet.
Hadi çabuk gidelim biz.
Karton ket burada. Bak.
Nerede?
Bu da.
Ay ben çok korktum. Orada siren kafanın ne işi var ya?
Karton ket, karton.
Karton ket hadi. Koş.
Kaçıyor.
Kaç kaç. İnanamıyorum. Bizi takip etmiş yine bu ya. Koş Çınar koş. Ay sanki gittiler Çınar, biraz sakin. Çok yorulduk.
Hayır. Arkada.
Ay burada, burada kedi de varmış. Çabuk.
Biliyor musun bizi?
Evet.
Ay bitmişler.
Ay gitmişler mi?
Evet.
Aa, evet gitmişler, burada siren kafa yok.
Kediyi sevelim mi?
Hadi gel, kedi varmış orada. Kediyi sevmeye gidelim biz. Hadi bakalım siren kafaları atlattık. Biz kedi görmeye gidiyoruz.
Arka hadi.
Ay, arkamızda tekrar mı var?
Arkamda.
Ay inanamıyorum, çabuk.
İşte.
Hadi gel gel biz gidelim. Ay kedi de bizden kaçtı, bizden korktu. Hadi gidelim.
Sakla bunu.
Çabuk çabuk. Çınar.
Şunu almadan bir daha.
Ne gördün? Çabuk, biz onu da aldık, koşuyoruz şimdi. Koşalım hadi. Çabuk. Ama biz çok koştuk burada. Atlatamadık mı biz o siren kafayı?
Atlatamadık.
Neden? Neden arkamızdan gelmiş tekrardan?
Arkamızda bugün bugün var.
Hani nerede? Allah'ım, ağaçların orada tekrar saklanıyor, bizi takip ediyor. Hadi gidelim çabuk.
Hayır.
Çabuk gidelim hadi. Koşalım biz. Çınar. Ama siren kafa geliyor dedin. Ne topluyorsun sen?
Bunları toplamadım.
Bunları mı topluyorsun diyorsun?
Puan kazandırıyor.
Puan mı kazandırıyor onlar? Hadi.
Daha yardım eder buna.
Ay sanki gittiler Çınar, biraz sakin.
Bunlar korkar.
Biraz duralım.
Ben bunu biliyorum.
Çınar. Evet.
Karton ketleri siren kafası bunu bugün bugün.
Evet.
Bundan, bundan korkarlar.
Ay.
Gidiyorum. Her zamanımızı
Ne diyoruz arkadaşlar Çınar? Parka gittiğinizde dikkat olun değil mi? Annenizin babanızın yanından ayrılmayın. Her an karşınıza siren kafa çıkabilir, Huggy Wuggy çıkabilir değil mi Çınar?
Evet.
Ne olacak? Anne ve babanın yanından ayrılmayacaksın, uzaklaşmayacaksın.
Uzaklaşmıyoruz.
Evet, çok tehlikeli çünkü. Hadi.
İşte bir tane daha bulmalıyım.
Ne arıyorsun sen şimdi?
Bunları bir tane kayboldu.
Hadi bakalım.
Aa, burada bir sürü var.
Ne var? Aa, burada bir sürü varmış bunlardan. Hadi bakalım.
Hepsini.
Üfle bakayım, onlar üflenmiyor muydu?
Üfleniyor da bunları siren kafaya vermeliyim.
Siren kafadan korkmuyor musun sen?
Korkuyorum.
Nasıl yaklaşıp vereceksin bunu siren kafaya?
Korkutuyor bunlar.
Ha, bu siren kafayı korkutuyor mu?
Evet, bunlar korkutuyor.
Hadi bakalım.
Oo. Hadi.
Karton ket nerede? Karton kete de vereceğim mi?
Bu taraf. He?
Toplamışsın. Karton kete de verelim ya.
Dur. Zaten onların hepsi korkuyor. Bir tane daha yardım. Of yetmedi.
Evet o. Onu da.
Tamam.
Bence yeterli. Yeterli mi Çınar?
Zaten üç kişiler. Zaten üç kişiler.
Üç kişiler mi? Üçüne birer <laughs> tane. Biz karton ketten, e, siren kafadan falan kaçtık ama Çınar onları herhalde korktu mu?
Ah.
Ne oldu?
Allah!
Ne oldu?
Koydum. Koydum oraya.
Ne oldu? Hemen attık biz kaçıyoruz.
Korktum. Gitti gitti.
Siren kafaya attık kaçıyoruz biz hadi. Hadi bakalım.
Allah!
Hay Çınar.
Yerden geçti. Allah!
Allah! Koş bakalım.
Kaçtı.
Koş koş. Ben yetişemiyorum sana Çınar.
Aa, gitti. Oraya gitti. Gitti bak.
Gittiler mi?
Evet.
Evet gitmişler.
Korkut gitti. Dedim.
Rahat bir nefes alabiliriz biz artık. Gittiler.
Dedim size.
Evet.
Arkadaşlar dedim size.
Evet gittiler mi?
Evet.
Tamam, rahat bir nefes alabilir.
Abone olmayı unutmayın. Hem de kanalımıza unutmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hem de
Başka bir videoda görüşmek üzere.
hay açmayı unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet. Hadi bakalım.
Koşun.